Arkadaşlar selamlar. Sizlere iyi seyirler, bizlere rastgele. Ekipçe ava geldik bugün. Av grubuyla birlikteyiz. Katıl ekibimizle birlikteyiz. Bu gece burada konaklayacağız. Yağmur sonrası denemek istedik. Sabah çok güzel yağmur yağdı. Rüzgarın yönü de çok güzel, çok ideal. Bu gece burada konaklayıp balığı arayacağız. Bugün tutamazsak da yarın mutlaka o balığı bulacağız. Haydi başlayalım. Günaydın dostlar. Biz sabah suyuna başladık. Karanlıkta bir tane aldım. Aslında iki tane aldım. Bir tane de bundan bir tık, bir tık daha ufağı vardı. Onu saldım. Ne kullandım? Şöyle modifiye suç değil yaşam tarzı diyoruz. Neden? Bakın şöyle Daiwa Tournament silikon var burada. Ama baş kısmı, kafa kısmı Ruiji. Bununla gece iki tane aldım. Erol'cum rastgele.
Allah hepimize.
Vallahi en güzel manzara sende ha. Çok güzel çıkıyorsun kameraya. Nasıldı gece kamp?
Gece çok keyifliydi.
Çok soğuk da değildi değil mi?
Değildi. Sabah beşten sonra biraz soğuk yaptı. Onun dışında çok iyiydi hava.
Evet. Dün yağışlıydı ama sürekli yağmur yağdı, çiseledi. Bugün hava biraz yatık. Bugün güneşli olacak. Hava açık, dün gibi değil. Bakalım, aslında biraz dalga çıksa şansımız daha çok, biliyorsunuz. Dalgalı havalarda daha çok av yapıyoruz. Nasip ya. Bugün nasibimizi kovalayacağız. Gece bir tane aldım. Onu buzluğa attık. Bir tane şimdi aldım. Sonra bir tane daha aldım. Onu saldık. otuz beş santim civarıydı. Neden salıyoruz arkadaşlar? otuz beş santim altındaki, hatta kırk santim altındaki balıkları alıkoymuyoruz. Çünkü levrek biliyorsunuz eşeysel olgunluğa, yani üreme olgunluğuna otuz beş santimden sonra e, geçiyor. E, erkeklerde özellikle otuz beş, dişilerde kırk santim üzeri eşeysel olgunluğa ulaşıyor. Bilimsel çalışmalar böyle söylüyor. Biz hani kafamızdan uydurmuyoruz aslında. O yüzden biz de hayatımızı, hobimizi bilimle yaptığımız için bunlara dikkat ediyoruz açıkçası. Yoksa herkes kafasına göre bir şey söylüyor. Emin değilseniz, daha önceki videolarımda da var. Erkek olup olmadığından emin değilseniz arkadaşlar, yani kırk santim altındaki bütün balıkları salalım. Artık Ocak, Şubat, Mart ayları gelmesiyle hafiften böyle havyar dönemi de başlıyor levreklerde. Dikkat etmek lazım. Olsun. Erol aldı şimdi. Tebrik ederim. İpten tut kaldır istersen, kamıştan kaldırma.
Harikasın. Tebrikler.
Evet arkadaşlar. Levrek ustasının e, uygulamaları sayesinde ilk levreğimi aldım bugün burada.
Deva
Levrek ustası grubu için salıyoruz.
Devamı daha büyük olsun inşallah.
Hepimize daha büyükleri nasip olsun.
Hadi büyü de gel. Şimdi bir mera değişikliği yapıyorum. Biraz buradan atacağım. Arkadaşlar buradan düştüm bakın ben. Benim sağ çapraz bağlar kopuk. Eski basketbol hayatından kalma bir sakatlık vardı. Ameliyat da olmadık. Şuradan inmek varken buradan şöyle ineyim dedim. bir, iki, üç basamak şuraya yuvarlandım. Allah korudu. Çok dikkat edin. Evet, benim noktalara geldik artık. Bu adanın her yerinden balık aldım. Ama artık mera o kadar kalabalık ki, o kadar ağacı var ki. Kaça kaça kendimi ta buruna attım arkadaşlar. Kolay gelsin beyler.
Teşekkürler Yüksel abicim.
Ne yapıyoruz? Ateşimizi yaktık. Isınmak için mi bu?
Kahve.
Kahve mi? Hem ısınalım hem kahvemizi demleyelim. Soğuk be. Siz alışıksınız da. Aha, seni mi tuttu? <laughs>
Ya ne avcı bir şey bu ya.
Ya bak seni bile tutuyor baksana.
Beni de aldı. <laughs>
<laughs> Bunda güzel balıklar aldık ya.
Buyur abicim.
Siz ne atıyorsunuz? Su üstü mü?
Su üstü çalışıyoruz şu an abi.
Su üstü.
Su üstü.
Aynen, levrek ustası rengi çalışıyoruz abi.
Levrek ustası rengi dün sabah da buradan bir balık almış. Bakalım bugün alabilecek mi? Evet, şöyle daiwa çantamızdan çıkaralım. Bakın şurası soğutucu bölmeli ama ben şimdilik buraya kutularımı koydum. Güneş çıktığına göre ne atacağız? Şöyle biraz hologramlı sahteler atacağız. Bunu atabiliriz. Şunu atabiliriz. Hadi şununla bir başlayalım. Olur mu? Ruiji Dog Strike. Atladı, alamadı arkadaşlar. Artık mera çok bozuldu arkadaşlar. Ee, her tarafta ağacı var. Her tarafta oltacı var. Son videomu izlediniz. Yani bunu yaşadığımız meralardan biri ne yazık ki. Ee, yani bize oltacıya yer bırakmıyorlar ya. Şu sahteyi düşüreceğimiz yer yok. Kaç tane sahte takıldı geçen avda. Ekipçe gittiğimiz avda. O yüzden en büyük sıkıntımız ağacı arkadaşlar. Tabii ki de ekmeklerin peşinde koşuyorlar. Koşsunlar, hiç sıkıntı yok.
Ee, ama biraz da bize saygı göstersinler ya. En azından önümüzde atmasınlar. Koca mesela kıyı şeridi burası. Oltacıların önüne atmanın hiçbir alemi yok. Git biraz ileriye at. Zaten onlardan beklentimiz bu bizim. Başka bir şey istemiyoruz. Evet bakın su üstüyle alamadık. Şimdi karidese falan geçeceğim. Şöyle Daiwa Bait Junkie'lerin bakın yenileri çıktı. E, altmışlık altmış milim yani altı santimlik. Ben bunu böyle bir rengarenk yaptım. Kutuyu değiştirdim. Her rengi koydum içine. Mix yaptım. Yine bu karideslerin e, Prawn serilerinin bakın büyükleri de var. yedi nokta altı santimleri. İnanılmaz güzel renkleri var. Şöyle daha mı iyi görünüyor sanki. Yine bunu da ben mix yaptım. Kendim karıştırdım. E, bakın bunda altı tane var. Büyük, küçük boyunda da sekiz tane var arkadaşlar. Yani bir tane karidese üç yüz dört yüz lira vereceğinize şu daiwalardan altı tane alabiliyorsunuz. Şimdi bunlarla av yapmayı deneyeceğiz. Zaten e, şeyleri biliyorsunuz. Minnow serilerini biliyorsunuz benim videolardan. Yine Grubs'lar çıktı. E, şöyle göstereyim. Bakın. E, orak kuyruk serileri. Bunlar da Daiwa Bait Junkie'nin altı santimlik. Bunların da renkleri çok güzel. Şimdi bunları bir deneyelim. Şimdi hava güneşli olduğu için, suda temiz olduğu için şöyle simli bir model tercih ettim. Buna ne kullanacağım? Ruiji'nin roket jigheadleri var. Bakın. Şöyle taktığımız zaman şöyle olacak. Bizim için yeterli. Daiwa Bait Junkie'nin orijinal jigheadleri de buna çok benziyor arkadaşlar. Aynı kafa kısmı roket jighead gibi. Ee, hani check etmek için bir Daiwa Avustralya'nın sitesine bakabilirsiniz. Bu karidesleri uzun süredir istiyorduk. Aslında yeni çıkmadı. Daiwa Avustralya'da uzun süredir olan karidesler bunlar. Ülkemize yeni geldi. E, karides avcılığı da bizim ülkemize popüler. Ben bayağı bir levrek alınacağını düşünüyorum bu sahtelerle. Bakın arkadaşlar, buna Ruiji roket jiket taktım. Çok güzel oldu. Daiwa Avustralya'dan inceleyebilirsiniz. Daiwa'nın orijinal jigheadleri de buna çok benziyor. Ben şöyle simli bir renk tercih ettim. Bu karideslerin ne avantajı var? Şöyle bakın, bunlarda arkada kevlar yok. Zaten gerek de yok arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Uzuyor zaten. Karidesin kopma gibi ihtimali çok yok. O yüzden bunlarla güzel avlar yapabilirsiniz. Bir deneyin derim. Hem de Daiwa. Evet, kendimi attım taşın üstüne. Şöyle şu karşımı bir yoklayayım. Daha önce çok av yaptığım için burada biliyorum. Biraz sağa doğru atarsam takılıyor. O yüzden biraz sola doğru çalışacağım. Dibi batmasını bekledim. Sonra ne yapıyorum? Boşluğunu aldım. Tık tık. Vur bekle. Tık tık. Tık tık. Bazen yukarı doğru da yapabilirsiniz. Balığın yediği aksiyonu kendiniz bulmanız lazım.
Aldım. Aldım. Allah be. Kaçırdık balığı. Kaçırdık. Gördünüz mü arkadaşlar? Kaçırdık. Anlaşıldı. Balık alacağız. Hadi bakalım. Balığın yediği aksiyonu öğrendik. Öyle dipte beklemeyeceğiz. Hayvan biraz aksiyon seviyor. Tam önümde bastı, hiç beklemediğim anda. Şimdi dostlar su artık çok berrak. Görüyorsunuz dalga falan da yok. Ben şöyle bir renk değişikliğine gidiyorum Bait Junkie için. Simleri var, çok güzel parlayacağını düşünüyorum. Bunun da üç gram roket şirketi var üzerinde. Bunu bir atalım bakalım. Şu tarafa doğru bir atalım. Evet, şimdi Bait Junkie ile aldık arkadaşlar. Oo, şuradan çıkaralım. Gel Onur. Şuradan kaldırıverelim. Hop, nasıl balığımız? Gel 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 gel. Hoppa. Gel, gel Onur, çek bakalım. Bait Junkie karidesimiz.
Arkasında da vardı abi bayağı.
Evet dostlar, Bait Junkie karidesli aldım şimdi bir tane. Çalışacağını biliyordum zaten. Hadi devam edelim. Şöyle Uygar abinin önünden geçeyim de bal- balığı bozayım.
Boz, merayı da boz. Sahteni de çek.
Ha? Ne atıyorsun abi bakayım? Bakayım Allah aşkına ne atıyorsun bu havada bakayım. Abi levrek ustası mı atıyorsun? Abi yeşil kafayı niye atıyorsun bu saatte?
Yanlarındaki hologramları ne yapacağız?
İlla öğlen tutacaksın yani bunda balık.
Yani çalışıyor.
Hayret bir şeysin.
Bak yanındaki hologramları adam niye yapmış?
Bilmiyorum abi, iki yıl geçmiş sahte çıkalı, sen hala hala bunu bu saatte atıyorsun.
Gündüz.
Alıyor mu bu saatte bununla balık?
Evet.
Alıyorsun değil mi?
Yani.
Yani hologramları boşuna yapmadık.
Hologramları boşuna yapmamış adam.
Neyse ben bir bozayım şu tarafı. Biraz da Onur'un önüne doğru gideyim. Evet arkadaşlar, ben sahte kurtarma operasyonuna başladım. Biz bu meraya geliyoruz. Sürekli sahte taktırıyoruz. Bakın şöyle bir tane jike. Görebiliyor musunuz? Bir ipe jiki bağladım. Mesela geçen geldiğimde bir sahte taktırmıştım. Bakın suyun içinde görünüyor. Şimdi bunu bir alalım. Hem denizi temizliyoruz, hem malzemelerimizi kurtarıyoruz. Biliyorsunuz denizde bulan, bulunan ürün kim bulursa onundur. Bakalım kurtarabilecek miyiz?
Evet, geliyor, geliyor, geliyor. Geçen sefer bakın patlattığım, taktırdığım Ruiji Baby Minnow. Bunu kurtardık. Oo, bardak bile var. Bir sürü V sekiz var suda. Bakın. Evet, bir tane de V sekiz geldi. Bakın. Artık iyice paslanmış. Bu benim olmadığı belli. Ben hayatta fır döndü kullanmam V sekize.
Yüksel kolay gelsin.
Eyvallah abi, sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Balık temizliyoruz. Öğlen yiyeceğiz. Şunu bir yiyelim ya.
Tamam.
Taze taze. Bundan tazesi nerede abi? Denizde.
Denizde can, can canlısı.
<laughs>
<laughs> Bu da zaten yarı canlıydı.
Biz de öğlen böyle dinleniyoruz işte. Ara verdik bir iki saat. Uygar abi.
Efendim?
Ne yapıyorsun? Ateşi mi yaktın?
Vallahi ateş yakıyoruz yine.
Abi bana hanım kızıyor ya. Sürekli is kokuyormuşuz. Nasıl olacak bu iş?
Bilmiyorum vallahi. Ben...
Şu her kampta bir kömürün başındayız, odunun başındayız.
Benim de aynı.
Sen de sana, sana da mı laf ediyorlar?
Bana da laf ediyorlar.
Hangisi laf ediyor abi?
Hepsi.
<laughs> Hepsi mi laf ediyor?
bir, iki, üç, dört, üç, hepsi.
Onur koydu mu çayları?
Koydum abi.
Afiyet olsun. Şimdi balığımızı pişireceğiz.
Uygar abi.
Biz dinlenme faslına geçtik artık, çayımızı aldık. Uygar abi de mangalı yakıyor şimdi. Abi ne zaman hazır olur?
Birazdan şey yapar, çöker.
İyi, süper. Bunlar ne?
Bunlar konserve.
Bunlar da ne olur ne olmaz balık tutamazsak diye.
Ne olmaz, aç kalırsak acil durumda camı kır gibi.
Değil mi? <laughs> Zaten var ya, savaşa gider gibi geliyoruz ya. Bagajlar full. Her şey var abi, değil mi?
Ben de Zula'da da var ayrı kekler var.
Vallahi bir ay aç kalmayız biz yanımızdakilerle.
Çikolatamız var.
Abi avcı adam zaten aç mı kalır ya?
Yani.
En kötü balık tutarız, yeriz işte bak.
Kesinlikle. Oo, Yüksel çalışıyor.
Ya arada biz de abi temizledik, pişiriyoruz daha biz ne yapalım ya?
Yani.
Balığımız pişiyor beyler. Bunu gömeceğiz birazdan. Sonra ava devam. Edik'le mi buluştuk? Ne yapıyorsun Edik'ciğim?
Evet.
İyi abi, iş güç devam.
Hani balık videoları yok?
Abi balığın kendisi yok ya.
Yok değil mi? Senin malzemeleri yolladı Cumhur. Şu seninmiş.
He. Evet.
Bunu al. Bir de şunu al. Bir de şunu yolladı sana.
İpimiz.
İp yolladı.
Vay, kuşağımız.
Uygar abi sana da şunu aldık hediye.
Aa, yengeç.
Aa. <laughs>
Senin malzeme de gelmiş abi.
Yengeç. Gelmiş mi?
Bunu kullanırsın. Daiwa bulamadık. Bunu artık.
Dive, dive olmazsa kabul etmiyorum. Olmaz, alın bunu geri.
Güzel mi abi? Anahtarlık yaparsın.
Ben şeyi asacağım.
He?
Kokulu mu bu acaba?
Arabanın camını asacağım ben.
Hadi bunu as.
Erir orada.
Aynayı asacağım. <laughs> Erir değil mi orada?
Çok kızıyorlar Uygar abi sana takılıyorum diye.
Vallahi.
Ama sana şöyle iki tane güzel Fishmaster hediye
Çık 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 çık.
Aha.
etmek istiyorum.
Oo.
Kabul edersen.
Bir dakika ederim. Yazılı mı yazısız mı?
Yazılı abi. Hepsinde yazı var. Orijinal. Numune değil bak. <laughs>
<laughs> Adam numuneleri vermiş bana, niye çalışmıyor?
Ay sıfır kırk beş lider.
Bak bir de bunu al. Transyivashi. Çok güzel.
Vay.
Güle güle kullan.
Daha ne olsun?
Daha ne olsun.
Yengeç var.
Sağ olasın yenge. Fish Master var.
Fishmaster var. Balık var mı?
Çalışmazsa çalışmazsa yengeci atarsın abi.
Yani yengeçle alırız.